500 bin kadın Londra Hyde Park'ta bir araya geldiğinde yıllar sonra kazanacakları oy hakkı için ilk büyük adımlarını atmışlardı. Gandhi, Britanya tuz vergisini protesto etmek için denize doğru 23 günlük bir yürüyüşe çıktığında binlerce insan peşinden yürümüş, ülkelerinin bağımsızlığını kazanmasında öncü rol oynamışlardı. Martin Luther King, "Benim bir hayalim var" dediğinde, gerçekleşmesine imkansız gözüyle bakılan bir hayal, kitlelerin de desteğiyle gerçeğe dönüşmüştü. Toplanmak ve ortak amaçlar için mücadele etmek. Duvarları yıkar, tankları durdurur, savaşları bitirir, hakların kazanılmasını sağlar, daha iyi bir dünya ihtimalini güçlendirir. Toplanma özgürlüğü, insanların ifade özgürlüklerini kullanabilecekleri önemli bir araçtır. Herhangi bir nedenle engellenemez ve yasaklanamaz. Orantısız bir güç uygulanamaz. Ancak bu hak, diğer vatandaşların hakları veya kamusal güvenlikle çeliştiği durumlarda sınırlanabilir. Devletlerin barışçıl toplanma hakkını koruma, gerçekleşmesini kolaylaştıracak önlemler alma ve insanların fikirlerini özgürce ifade etme cesaretini sağlama yükümlülüğü vardır. Özgürlük bir ayrıcalık değil, kural olmalıdır. Herkes barış içinde toplanma ve örgütlenme hakkına sahiptir.
Sen buraya. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden yine çarşamba ve biliyorsunuz yılın son ayı. Bu yılı da deviriyoruz, bu yılı da deviriyoruz. 2024'e gireceğiz. Yakında geriye baktığımızda, bu geride bıraktığımız yılda iyi olan ne var? İyi olan bir şey yok. Daha geçmiş yıllara gittiğimizde de onlarda da çok iyi bir şey, aslında hiç iyi bir şey göremiyoruz.
Yani 40 yıl öncesinin gazete arşivlerine baksak, oralarda atılan başlıklar tıpkı bugün atılan başlıklar gibi. Trafik kazaları, ne bileyim asgari ücret, hayat pahalılığı, yolsuzluklar, dolandırıcılıklar. Sanmayın ki bütün bunlar şimdi oldu. Hayır, bunlar 40 seneye aşkın bir zamandan beri hep burada var. Hiç ilerlemiyoruz sanki. Ha, geriliyor muyuz? Bana göre geriliyoruz da. Yani yerimizde de saymıyoruz. Bunun örneklerini de verebilirim. Neyse, tabii ki o başka bir konuşma. Stüdyomuzdaki değerli konuğumuzu çok bekletmek istemiyorum. Sevgili Sami, hoş geldin.
Hoş bulduk Şener abi.
Nasılsın diye sormayacağım. <laughs> Biliyorum.
Memleketten birazcık daha iyi.
Memleketten birazcık daha iyi.
Birazcık.
Şimdi <laughs> tabii ki sen meclisin en yeni milletvekilisin. Yeni bir hayata başladın orada. Gazetecilik hayatın bana göre çok başarılı ve parlaktı. Özlemiyor musun?
Çok özlüyorum. Ben de çok özlüyorum. İzleyicilerim de çok özlüyor.
Evet.
Bunu sık sık da böyle yarı şikayet şeklinde bana söylüyorlar. İşte bıraktın bizi, sabahları terk ettin bizi, biz sabahları kimi dinleyecek falan filan izleyecek gibisinden. Bu tabii çok güzel bir şey. Yani bir yer bırakmak, bir yer elde etmek, toplumun gönlünde yer etmek, vicdanında yer etmek çok önemli bir şey. Dolayısıyla bu benim için bir onur. Ben her zaman insanların sesine kulak vermeye, kendimi her zaman için toplumun sesine kulak vermeye kendi kendimi motive ettim her zaman.
Evet.
En kötü dönemde bile, en zor dönemde bile mutlaka toplumun bir bildiği vardır. Toplumun sesine kulak vermek gerekir. Her zaman kalabalıklar doğru karar vermeyebilir, yanlış da yapabilir ama topluma kulak vermek gerekir. Niçin bunu söylüyorum? Ben yıllardır gazetecilik yaparken de çok söyledim, hala daha söylüyorum. Toplum politikadan, toplum medyadan kopmuş durumdadır. Aslına bakarsak siyasetin de medyanın da gündemiyle halkın gündemi zaman zaman uyuşmuyor. Farklı gündemler vardır. Dolayısıyla insanlar derken toplumda bir bütün değildir. Toplum sınıflara ayrılmıştır, kategorilere, katmanlara ayrılmıştır. Yani bu ülkede Çağdaş kölelik ile çalışan insanlara biz mesela ne kadar yer veriyoruz? Bu ülkede biz insan ticaretine konu olan insanlara ne kadar yer veriyoruz? Emekçinin, gerçek emekçinin, yani proletarya diyeceğim, proletarya tanımını bugün günümüzde yapsaydı Karl Marx nasıl bir tanım yapardı? Onu tartışmak lazım teorik olarak. Yani çünkü geçmişte biliyorsun maden işçisiydi, en ağır işçiler vesaireydi.
Evet. Evet.
Şu anda en ağır işçi kimdir mesela? Bunun çözümlemeleri soldan bakış açısıyla yeniden yapılabilmeli. Biz o yüzden toplumdan kopmamak gerekir. Toplumun çocuğundan gencine, yaşlısına, bu ülkede yaşayan farklı insan kesimlerine ve de toplumun farklı sınıflarına kulak vermek gerekir. O yüzden bizim yaptığımız meslek, gazetecilik, toplumla devletin, toplumla siyasetin, toplumla hükümetin, toplumla kurumların bağını kurmak açısından bence kritik bir rol oynar. Bunu sen benden çok daha iyi bilirsin. Kaç sene oldu gazetecilikte? <laughs> Sayamadım yılları diye bir şarkı var ha.
Ya doğduk doğalı gazetecilik yaparız. Zaten elimizden başka bir şey gelmez.
Estağfurullah.
Yani <laughs> şimdi işinin ustası olan insanlar vardır.
Yani
Bir marangoz, çok usta bir marangoz, bir terzi, çok usta bir terzi. Yani senin benim pek anlamadığımız işler. Ne bileyim bir tarımcı, bir üretici, ne işte bir piyano çalan bir kimse, keman çalan bir kimse, cello çalan bir kimse.
bir mühendis, bir avukat.
Bunların hiçbirini biz bilmeyiz.
Ne mesela bunu söylediğin sözünü de kestim.
Değil mi? Evet.
Bir cello, yani bizim çok da böyle bildiğimiz aletlerden değil.
Evet.
Veya bir gitar. Mesela konçerto çalarken Rodrigo'nun gitar konçertosunu çalanları ben açıp açıp izlerim YouTube'da. Ve derim ki bir şarkıdır bu, bir müziktir, bir bestedir. Bunu yıllar önce yapmış Rodrigo, okey. Ama onu çalabilmek ve o tınıları verebilmek, o ruhu verebilmek bambaşka bir şey.
Evet.
Orada ne kadar büyük bir emek yattığını görmek lazım. Yani mesela bir şarkı, işte bir klip, bir şarkı klibi 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika, 4 dakikadır en fazla.
Evet.
Ya işte alalım Cem Karaca'nın Islak Islak. Mesela oradaki emeği, o 3 dakikalık emeği nasıl görebilirsiniz oradaki yoğunluğu? İşte o usta terzide de aynıdır. Usta gazetecide de aynıdır. Usta avukatta da aynıdır. Usta cellocuda da aynıdır. Orada orta yerde bir ciddi emek vardır. Çok yoğun bir emek vardır.
Şimdi o 3 dakikalık şarkı için ne kadar çalışır sanatçı?
Ne kadar çalışır?
Haftalarca, aylarca değil mi?
Haftalarca, aylarca, yıllarca eğitimini alır,
Şimdi bu da Sami sanırım şuna benzer.
provasını yapar.
Bir yazı yazarız. Günlük yazı yazanlardan biri olarak işte ertesi gün gazetede çıkar. Bir okunur geçer. Öyle değil mi? Ne kadar alır bir yazıyı yazmak? Yani ben 1,5-2 saat veririm buna. Kendi yazılarım için konuşuyorum. Ama okunması bunun ne kadar sürer? 5 dakika, 10 dakika en çok. O kadar. Şimdi şundan örnek vermek istiyorum. Çetin Altan, Milliyet Gazetesi'ne geçtiği sıralarda biliyorsun bazı gazeteleri dolaştı. En çok Akşam Gazetesi'nde kaldı. Milliyet'te galiba en uzun süre son yıllarında Milliyet'teydi.
Milliyet'teydi, evet.
Oraya geçerken şöyle bir anlaşma yapmış gazete yönetimiyle. Haftada bir eski yazılarımdan birini koyacağım. Haftada bir. Başlamış işte haftada bir eski yazılarından birini. Bu defa homurdanmalar gelmiş okurlardan. Şöyle diyorlarmış, yazacak bir şey kalmadı herhalde.
<laughs> Halbuki o eski yazı kullanmak zaman zaman ben de yaptım.
Kim? Evet.
Eminim ki sen de yapmışsındır. Çok yapman ama çünkü sen hafta sonu, hafta içi 7 gün 7 gece <laughs> yazıyorsun.
Yaptım, evet. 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 Yazıyorum.
Yazmadan duramıyorsun. Ama bazen hasta olursun, yurt dışına gidersin, elektrik kesilir, bir şey olur.
Evet. Şimdi
O tür yazılar da kullanılabilir.
Çetin Altan böyle eleştiriler, homurdanmalar gelince kalktı ve şöyle bir yazı yazdı. Başlık kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer. Okudum yazıyı, şöyle diyor. <laughs> Ya diyor, siz bu tangoyu, bu parçayı kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer 500 keredir dinliyorsunuz. Usanmıyorsunuz da <laughs> bir yazıyı iki defa okuyamadınız mı? Bir yazıyı iki defa okuyamadınız mı?
Evet.
Neyse. Geçelim şeye şimdi, şuna geçmek istiyorum. Tamam biliyorum gazetecilikten meclise geçtim ve iyi de oldu bu. Yani mecliste şu anda bir gazeteci ve takip ettiğim kadarıyla daha önce hatta bugüne dek pek söylenmemiş olan şeyleri söylüyorsun. Orada söylüyorsun yaptığın konuşmalarda. Nasıl görüyorsun? Yani genel olarak baktığında, şimdi bütün Kıbrıs'ı demeyelim. Önce bizim toplumumuzu.
Nedir yani olan ne? Süren bu hayat ne? Geçmiş ne, şimdiki ne, gelecek ne, gelecek var mıdır? Bugünkü durum, esas bugünkü durum nedir bu?
Vallahi soruyu dinlerken şu geldi aklıma. Kıbrıslı Türklerin ya da Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan toplumun halini bir tabloya, bir ressam tarafından bir tablo yapılsa acaba ne tür bir resim yapardı?
Evet.
Bana göre sürrealist bir resim olurdu. Yani çünkü karanlık, ucu karanlık, kimse yarınını hesaplayamıyor.
Yani Picasso'nun resmi gibi değil mi?
Gibi yani bir karanlık, bir belirsizlik var.
Guernica gibi değil mi?
Dolayısıyla bunu dökerken resme bir sanatçı herhalde ya da bir nota yazacaksa herhalde bir karmaşa müziği çıkar. Şu anda bir karmaşa var, bir kaos var her yerde. Kalabalık bir nüfus var. Yani nüfusunu bilmeyen tek toplum herhalde bizik. Yani başka bir ülkede ben nüfus tartışması duymadım. Yani en azından bir rakam bilinir. Şimdi 410 bin diyen Ersin Tatar da var.
Hı.
1 milyonu geçtik diyen Serdar Denktaş da var.
Hı.
Şimdi toplum buna baktığında zaten bakıyor etrafına da kesinlikle 410 bin değilik. Değilik yani. Dolayısıyla bir nüfusta çok ciddi bir karmaşa var. Çok ciddi bir sorma girhanı haline geldi. Ne zamandan beri? İşte 1980'lerin ortasından sonra başladı esas büyük dalgalar. Kimlikle girişin kolaylaştırılması, Özal zamanında falan filan. Çok geriye gitmek istemem. Bir bu, iki, ekonomik açıdan bir çöküş var. Nedeni büyük oranda